Edremit Belediyesi olarak tarihi ve kültürel eserlerimizin ihyasına devam ediyoruz. Edebiyatımızın en çok okunan yazarlarından olan Sabahattin Ali'nin Edremit'te yaşadığı evi yüz üç yıl aradan sonra yeniden hayata kazandırdık. Çocukluk ve ilk gençlik yıllarının geçtiği, öğretmenlik yıllarında da gelip gittiği Edremit, Sabahattin Ali'nin ilk öykülerini ve şiirlerini yazdığı yer olarak gönlünde hep özel bir yere sahipti. Edremit, Sabahattin Ali'nin hayal ve fikir dünyasının gelişmesinde adeta ev sahibidir. Yazarımıza vefa duygusuyla hayata kazandırdığımız evini mutlaka görmenizi, hem Sabahattin Ali hem de ilçemiz tarihi hakkında yeni bilgiler edinmenizi önemli görüyor, tüm vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz.